Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Işılay. Bugünkü videoyu ev arkadaşımla yapmaya karar verdim. Ev arkadaşımın ismi Lili. Sağ olsun beni hiçbir yerde yalnız bırakmıyor. Bu videoyu da onunla yapalım dedim. Lili yanımda oturacak bu video boyunca. Siz onu göremeyeceksiniz sanırım ama neyse. Bu bir favoriler videosu. Haziran ayı içerisinde okuduğum kitaplardan, izlediğim dizi ve filmlerden bahsedeceğim. Öncelikle hava aşırı sıcak olduğu için cam açık konuşuyorum. O yüzden dışarıdan ses gelirse kusura bakmayın. Tam da bir cadde üzerinde oturuyorum ama gerçekten camları kapatınca evin içerisinde duramıyorum. O yüzden cam açık konuşacağım. Bu ay iki kitap okudum. Bu kitaplardan biri romandı. Sarah Gion'un Paris'ten Çiçeklerle kitabını okudum. Bu yazar benim hayatta okumaktan en çok keyif aldığım yazar. Kesinlikle herkese, yani özellikle bu kitabı olmasa bile bu kadının herhangi bir kitabını alıp okumasını tavsiye ediyorum. Kadının kalemi müthiş gerçekten. Romanları genelde şu şekilde oluyor. Bölüm bölüm ayrılıyor. Mesela birinci bölüm Caroline'la başlıyorsunuz ve iki bin dokuz yılındayız Paris'te. Ve daha sonra mesela ikinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölümde Selin ve bin dokuz yüz kırk üç yılındayız. Yine Paris'teyiz. Genel olarak iki farklı karakterin öyküsünü anlatıyor farklı zamanlarda. Biri daha işte geçmişte oluyor, biri günümüzde oluyor. Ve bu iki karakterin hayatı bir noktada hikayede kesişiyor. Bu hikayede sevdiğim şey şu. Kesinlikle tahmin etmiyorsunuz. Yani böyle kafanızda bir iki tahmin oluyor. Aa evet diyorsunuz işte belki de şu şunun kızıdır, belki şu şunun torunudur falan. Ama asla öyle bir şey çıkmıyor. Sadece bu kitapta e, mesela Caroline'ın hikayesini bir noktadan sonra tahmin edebildim ne olacağını. Ama ben, ben bu hikayede en çok Selin karakterini e, çok böyle merakla ve çok büyük bir böyle buruklukla okudum. Çünkü e, Selin İkinci Dünya Savaşı sırasında e, Hitler'in ve Nazi Almanya'sının Paris'e girdiği zamanda yaşayan bir genç kadın. Onun o Paris işgal altındaykenki hayatını okuyorsunuz. Caroline da iki bin dokuzda işte günümüze daha yakın bir zamanda Paris'te olan bir kadın. Onun da kendince bir hayat öyküsü var. Kitabın başında e, bir kaza geçiriyor, trafik kazası geçiriyor ve bütün e, hafızasını kaybediyor. Kendiyle ilgili her şeyi unutuyor. Onun da böyle kendi keşfetme e, sürecini okuyorsunuz. Ben çok seviyorum. Bu kadının kitaplarını gerçekten çok seviyorum. Bu kadının en sevdiğim kitabı Türkçe'ye ilk olarak Yağmur Sonrası diye çevrilmişti. Ama daha sonraki basımlarda Sahildeki Kulübe ya da Sahildeki Ev diye çevrilmiş. Ben Yağmur Sonrası diye çevrildiğinde okumuştum daha. En sevdiğim kitap o kitabım. Ama gerçekten bu da artık favorilerimden birisi. Bu kadına bayılıyorum. Ne olur alın bu kadının bir romanını okuyun. Gerçekten müthiş bir kadın.
Çok büyük böyle şeyle okuyorsunuz bunu. Hani bir sonraki bölümde ne olacak, bir sonraki bölümde ne olacak gibi. O yüzden aşırı seviyorum. Şimdi gelelim bu ay okuduğum ikinci kitaba. İkinci kitabımda çok parlıyor sanırım ama. İkinci kitabımda Atomik Alışkanlıklar kitabı, bir kişisel gelişim kitabı. Kişisel gelişim kitaplarını çok seviyorum. Hem böyle okuyunca insan böyle bir motive oluyor, bir gaza geliyor hayatta bir şeyler yapabilmek için. Hem de bence böyle çerezlik kitaplar, yani sizi yormuyor, hızlı akıyor. O yüzden seviyorum. Bu kitabın da genel olarak konusu şu: sizin hayatınıza kattığınız alışkanlıkların sizin hayatınızı nasıl etkileyebileceğiyle ilgili aslında temelde. Ama bu alışkanlıklar büyük alışkanlıklar değil. Adından da anlaşılacağı gibi atomik, yani çok çok küçük alışkanlıklar ama aynı zamanda da çok etkili alışkanlıklar. Mesela kitabın başında şunu örnek veriyor ilk kısımda. İngiliz bisikletçiliğinin kaderi iki bin üç yılında bir günde değişti diyor. Büyük Britanya'da profesyonel bisikletçiler yaklaşık yüz yıldır e, çok kötü bir gidişat sergiliyorlarmış. bin dokuz yüz sekizden beri İngiliz bisikletçiler olimpiyat oyunlarında sadece bir altın madalya kazanmışlar ve bisiklet sporunun en büyük yarışı olan Fransa bisiklet turunda daha da kötü durumdaymışlar. O yüz on yıldır yarışı kazanan İngiliz bisikletçi olmamış. Daha sonra İngiliz takımının başına bir antrenör getiriliyor ve bu antrenör çok ufak tefek değişiklikler yapmaya başlıyor ama gerçekten çok ufak tefek. Hani mesela işte o bisikletçilerin oturduğu bisiklet koltuğunu o sildikleri maddenin işte alkol oranı falan. Yani bu kadar küçük değişiklikler. İşte e, hangi bisikletçiye hangi masör daha iyi masaj yapıyorsa onu ona yönlendirmek gibi. Böyle aslında yani yarışta birebir alakalı olmayan ama e, sporcuların hayatını daha iyiye ve dolayısıyla da işte kariyerlerini de daha iyiye götürecek ufak tefek değişiklikler yapıyorlar ve bunun sonucunda da e, İngiltere çok iyi bir noktaya geliyor bisikletçilikte dünyada. Bu kitapta da size dört tane adım veriyor alışkanlık kazanmakla ilgili. Ben sevdim, hatta birazcık uygulamaya da başlayacağım bunları. O yüzden size de tavsiye ederim. Şimdi bu ay izlediğim dizilere gelelim. Bu ay e, inanılır gibi değil ama bu ay size üç tane Türk dizisi önereceğim. Daha doğrusu bahsedeceğim. Hepsini önereceğim. İlk olarak şunu söyleyebilirim ki ben hayatımda hiçbir Türk dizisini birinci bölümünden final bölümüne kadar izleyip bitiremedim. Hiçbir Türk dizisini. Ben e, adını Feriha Koydum'a aşırı bir tutkuyla bağlıydım. Tam benim böyle ergenliğimi en had safhada yaşadığım zamanlarda çıkmıştı. Adını Feriha Koydum ilk yayınlanmaya başladığında on üç yaşında falandım. Dolayısıyla böyle ergenliğin, hani o fangirl'ün en top noktasıydı benim için ve onu bile finaline kadar izleyemedim. Şimdi bu ay onu bitirdim ama yine finaline kadar bitirmedim.
Adını Feriha koydum. altmış yedi bölüm benim için. altmış yedinci bölümde bir sezon finaliydi aslında ama altmış yedinci bölümden sonra Hazal Kayasız devam ettiler diziye. Ve ben de normalde de o kadar çok sevmeme rağmen Adını Feriha Koydum yayınlanırken dahi sonrasını izlememiştim. Şimdi de sonrasını izlemedim. O yüzden altmış yedinci bölüme kadar önerdiğim bir dizi, sonrasını <laughs> önermediğim bir dizi. Zaten sonra çok tutunamadı. Emir'in yolu olarak değişti. Çok da kimse izlemedi. on üç bölümde bitti o, o şekliyle. Adını Feriha Koydum gerçekten çok seviyorum. Çünkü oradaki karakterler bana birçoğu gerçek geliyor. Bazıları tabii ki sahte ama gerçekten birçoğu çok gerçek geliyor karakterlerin. Ee, ve Feriha'yı izlerken şunu fark ettim. on üç yaşındaki Işılay'ın fark edemediği çok fazla şey varmış Adını Feriha koyduğumda. Mesela Feriha'nın gördüğü psikolojik şiddeti o, o zamanlar o kadar fark etmemiştim. Yani o zamanlar da evet çok kötü bir şeydi Feriha'nın yaşadıkları. İşte Feriha'nın babasının ve e, ikiz kardeşi Mehmet'in ona davranış şekli o zaman da benim için yanlıştı. Ama bu kadar fark etmiyordum olanları. Bu kadar e, kötü gelmiyordu diyeyim yani. Bilmiyorum. Belki o zamanki yaşımla alakalı, belki o zamanki bilinç düzeyimle alakalı. Ama bu gözle izlemek daha farklı bir şekilde izlemek gibiydi benim için. O yüzden Feriha'ya gerçekten üzüldüm. Zaman zaman çok kızdım, çok sinirlendim. Feriha çok atarlı birisi ve Feriha ve Emir'in ilişkisi tamamen toksik bir ilişki. Gerçekten yani dizi boyunca İki gün üst üste mutlu oldukları hiçbir zaman dilimi yok. Hiç ya. Hiç, sürekli aralarında bir iletişimsizlik, sürekli birbirini yanlış anlama, işte Feriha daha bir şey söylemeden Emir bir şey anlıyor ve gidiyor ya da tam tersi işte aslında hiç ortada hiçbir şey yokken Emir'e bile sormadan Feriha yanlış anlayıp çekiyor gidiyor falan. Aralarında gerçekten iğrenç bir ilişki varmış. Böyle yani farklı bir gözle izledim. Ben seviyorum Adını Feriha Koydum'u. Bir kez daha izlemem tabii ki. İki kez izledim zaten. Ama dediğim gibi sonlarını izlemedim. Bence siz de izlemeyin. Sonra bu ay bitirdiğim <laughs> ikinci Türk dizisi. Bu, bu da final olmadı. Sadece ilk sezonu yayınlanmıştı zaten. Onu izledim. Kardeşlerim dizisine başladım. Kardeşlerim dizisine beni kardeşim başlattı. E, en son Tekirdağ gidişimde. O izliyordu. Dedim ki bu yayınlanan kaç bölüm oldu? İşte on küsür bölüm olmuştu. Dedim izleyeyim mi? O da bana dedi ki izle ama sen ilk bölümü izleme dedi. İlk bölümü izlesen sonrasını izlemezsin dedi. İlk bölüm tamamen ağlak. Tamamen böyle e, psikolojik olarak insanı yıpratan sahnelerle dolu. Mesela işte çocuklar anne babalarını yıkamaya giriyorlar gasilhaneye. Bu çok travmatik bir sahne yani bence kesinlikle gösterilmemesi gereken bir sahne. Ama yine de izledim. on yedi bölüm falan da herhalde on yedinci bölümde e, sezon finali yaptı ya da on sekiz, emin değilim. on yedi on sekiz bölümü izledim ben. İkinci sezona devam eder miyim bilmiyorum. Çünkü Türk dizilerinin finaline kadar götüremememin en büyük sebebi şu.
Genellikle yirmi yirmi beş bölümden sonra inanılmaz bir saçmalamaya gidiyor. Gerçekten konu bitiyor. Senaristler aynı şeyleri tekrar etmeye başlıyor. Zaten son dönemde çıkan dizilerin hepsi birbiriyle aynı. Gerçekten hepsi aynı. Yani başını, ortasını, sonunu, her şeyini tahmin edebiliyorsunuz. Yani bir esas kız var, bir esas oğlan var. Bunlar genellikle bir işte ya bir kavgayla, ya bir kazayla, ya bir çarpışmayla böyle bir kaos ortamında karşılaşıyorlar. Sonra birkaç bölüm birbirlerinden nefret ediyorlar ve nefret ettikleri halde yine de her diyaloglarında şöyle ağız ağza konuşuyorlar. Daha sonra işte böyle yedinci sekizinci bölüm falan gibi böyle bir yumuşama oluyor aralarında. İşte dokuz onuncu bölümde falan sevgili oluyorlar. Sonra aradan iki bölüm geçiyor. İşte bir yanlış anlaşılma oluyor. Araya birileri giriyor. Ondan sonra bir ayrılıyorlar. Bir beş altı bölüm ayrı takılıyorlar. Sonra tekrar barış, tekrar ayrıl, tekrar yanlış anlaşılma. Sürekli bu döngüye giriyor ve ben sürekli kavga eden insanları izlemek istemiyorum zaten. Ve gerçekten hepsi çok klişe. Bütün Türk, yani bu, bu Türk dizileriyle ilgili gerçekten konuşmaya başlayınca susamayacakmış gibi hissediyorum. O yüzden bu, burada <laughs> kesiyorum bunu. Çok konuyu dağıtmamak için. Siz ne demek istediğimi anladınız. Hepsi de zaten düğünle bitiyor. Daha da klişesi düğünde ya gelinin ya da damadın ölümüyle bitiyor. Gelelim e, üçüncü izlediğim diziye. Üçüncü izlediğim dizi de Atiye'nin üçüncü sezonuydu. Yani keşke, keşke Atiye'yi birinci sezonda bitirselerdi. Atiye benim için bir hayal kırıklığı oldu. Çünkü Atiye'nin ilk sezonunu, özellikle böyle ilk bölümlerini falan beğenmiştim ve konuyu gerçekten çok ilgi çekici, çok farklı bulmuştum. Özellikle Göbekli Tepe ile bu kadar ilgilenilmesi ve bunun üzerinden bir senaryo üretilmesi benim hoşuma gitmişti. Ama şu an geldiği noktada o kadar saçmaladılar ki artık. Yani konu tek bir şey olmaktan çıktı. Yok şu evrene gidelim, bu evrenden de biraz parça alalım, işte yok şu olasılık, bu olasılık derken çok fazla böldüler hikayeyi ve kopukluklar olmaya başladı hikayede. Bir Göbekli Tepe'ye gidelim diyorlar. Sonra diyorlar yok Mardin'de şu manastır varmış, oraya da gidelim. Yok Nemrut'a gidelim, Nemrut Dağı'na. Çok böyle gerçekten çok karıştırdılar ve yani bir noktada inandırıcılık şeyi kaçtı. Hani fantastik bir doğaüstü bir dizinin bile inandırıcılığını kaçırdılar. Ve bazı şeyler bana gerçekten çok komik gelmeye başladı izlerken. Özellikle bu üçüncü sezonun son sahnesi o kadar komikti ki yani Atiye, işte Erhan falan beyaz kıyafetlerle böyle şelalenin yanında takılıyorlar falan. Yani bu diziyi en kötü bu şekilde bitirebilirdiniz herhalde. Helal olsun.
Ondan birkaç dakika önce bir sahne vardı. Çok da söylemek istemiyorum finalle ilgili, spoiler falan vermek istemiyorum ama eğer izlediyseniz tahmin edeceksinizdir zaten. Atiye'nin yaptığı bir hareket vardı Göbekli Tepe'de. Mesela o Göbekli Tepe'de çekilen son sahnede keşke bitirselermiş diziyi ki en azından böyle bir kafamızda şey kalsaydı, hani düşünseydik bir üstüne. O kadar saçma bitti ki gerçekten çok çok sinirlerim bozuldu. Çok saçmaydı. Yani bir Atiye ile başladılar, yok sonra işte dünyada artık hiçbir kadın doğum yapamıyor olayına getirdiler. İşte bunların kurtarıcısı da Atiye falan filan oldu. Ondan sonra sonra o konuyu bir anda kestiler. İşte yok Atiye'nin bir kızı olmuş, bilmem kaç yaşına gelmiş, kaçırılmış aslında falan. Yani konudan konuya o kadar çok atladılar ki tadı kaçtı dizinin. O yüzden Atiye'nin ikinci sezonunu da pek beğenmemiştim. Üçüncü sezonunu hiç beğenmedim. Bitirmek için izledim. Dizileri geçtikten sonra bu ay dört tane film izledim. Filmlere gelelim artık. Bu filmlerden ilki kırk metrekare Almanya filmi. Çok çok eski bir film. bin dokuz yüz yetmişler olabilir. Sallıyor da olabilirim ama yetmişler diye hatırlıyorum filmin çekildiği yılı. Bunu arkadaşım izledi aslında. Bir dersimiz için film okuması yapıyorduk. O bu filmi okudu ve derste böyle anlatırken ben, benim de izleyesim geldi, ilgimi çekti. O şekilde izledim. Konu şu şekilde. Almanya'ya göç ederek giden ilk kuşak Türklerden bir aileyi anlatıyor aslında. Yani bir kadın ve erkeği. Dursun karakteri var filmde. Almanya'da çalışıyor ve daha sonra işte köyüne geliyor. Köyden işte bir kız alıyor kendine. Kız alıyor ve onu da Almanya'ya götürüyor. Kadının adı da Turna ve kırk metrekarelik bir dairede yaşamaya başlıyorlar. Dursun işte sabah işe gidiyor, arkadaşlarıyla eğlenmeye gidiyor, ne bileyim. Sürekli dışarılarda, yani bir yerlere gidiyor ve Turna evden hiç çıkmıyor. Biz de izleyici olarak Turna ile beraber o evin içinde kalıyoruz sürekli film boyunca. Film gerçekten birazcık sinir bozucu. Çok uzun bir film değil, bir bir buçuk saat arası bir uzunluğu var. Ama insanın gerçekten sinirlerini bozuyor. Çünkü film genel olarak sessiz ilerliyor. Replik bile çok az. Ve e, toplamda altı oyuncuyla çekilmiş ki bu altı oyuncunun dördü ufak tefek bir iki sahnede yer alıyor sadece. Onun dışında çoğunlukla Turna, ara ara da Dursun'u görüyoruz. Turna yavaş yavaş evde delirmeye başlıyor. Onun delirişine şahit oluyoruz aslında. Dursun'un argümanı da şu: işte sen Almanları bilmezsin. Onlar Türk kadınlara işte sarkıntılık ederler. Yok şöyle yaparlar, böyle yaparlar. Ben o yüzden seni evden çıkarmıyorum falan filan gibi böyle saçma sapan şeyler üretiyor. Kadının o e, ev içinde hapsedilişini izliyoruz. Sonra Böyle ciddi bir filmden sonra Shrek ikiyi izledim. Ee, Shrek biri izlemiştim önceki ay. Bu ayda Shrek ikiyi izledim. Tamamen keyfi, hoşuma gittiği için izliyorum. Üçü de bir sonraki ay izlerim herhalde. Sonra üçüncü olarak Jim Carrey'nin Yes Man Bay Evet filmini izledim. Bu filmi daha küçükken bir kere izlemiştim. Böyle on dört on beş yaşlarındayımdır belki. O zamanlar bir kere izlemiştim ve çok hoşuma gitmişti. Şimdi e, şu anki Işılay'la bir kez daha izledim. Ve yine çok hoşuma gitti. Jim Carrey'i zaten çok seviyorum. Sevmeyen de yoktur herhalde. Tavsiye ederim size de. Hikayesi de şöyle. Jim Carrey'nin oynadığı karakter her şeye hayır diyor. İşte arkadaşları buluşmaya çağırıyor. Bir bahane uyduruyor. Karakter bankada kredi veren kişi, yani kredileri onaylayan kişi. İşte kim gelirse gelsin ona hayır diyor falan filan. Bir gün birinin zoruyla bir seminere katılıyor ve seminerin de genel e, şeyi şu. Karşınıza ne fırsat çıkarsa çıksın bu seminerden çıktıktan sonra hepsine evet diyeceksiniz. Hani size ne sorulursa, ne teklif edilirse evet diyeceksiniz. Ve o evetler sizi hayatta bir noktaya götürecek. O da buna ikna oluyor bir şekilde, birazcık zorla. Ve e, o evetlerin onu hayatta götürdüğü noktayı izliyoruz. Şimdi izlediğim son filme geleyim. Bu filmi de geçenlerde arkadaşlarımla izledim. Filmin ismi Awake. Küresel bir olay meydana geliyor. Bir güneş patlaması tarzı bir şey olduğu düşünülüyor filmde. Ve bunun sonucunda kimse uyuyamamaya başlıyor. Ne yaparlarsa yapsınlar, işte uyku ilaçları falan filan hiçbir şey etki etmiyor ve insanlar uyuyamıyor. Bu durumda uyuyabilen iki kişi var sadece. Biri yaşlı bir kadın, biri de bizim başrol karakterimiz olan kadının kızı. Bunlar dışında kimse uyuyamıyor ve bunların işte nasıl uyuyabildiklerini falan araştırmak istiyorlar. Bu arada süreleri de çok kısıtlı. Çünkü insan beyni uyuyamadığı zaman gittikçe kendini kapatmaya başlıyor ve bir süre sonra insanlar ölüyor. Önce işte bu mantıklı düşünme yetilerini kaybediyorlar. İşte insanlar birbirlerine saldırmaya başlıyor falan. Böyle bir ortam ve bu ortamda başroldeki kadın, kızı ve oğlu e, hayatta kalmaya çalışıyor. Bir yandan da tabii ki bu olayın çözümünü arıyor herkes. Film o kadar iyi değildi. Sonu yine bir yere bağlandı. E, sonu bir yere bağlanmasaydı daha çok sinirlenebilirdim. Ama böyle vakit geçirmek, vakit öldürmek istiyorsanız falan iyiydi. Ama çok da böyle wow bir film değildi. Böyle yani. Bu ay bunları okudum, izledim. Size de önermek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda benimle düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca beni şuradaki Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çünkü Türk dizilerini finaline kadar götüremememin Çünkü Türk dizi Çünkü Türk dizilerini finaline kadar götüremememin götüremememin.